Vakıf Zeytinliği Bergama Park Projesi. Toplam altmış dört bin metrekare. yüz metrekare çocuk oyun alanı, üç yüz altmış beş metrekare kafe bir, yüz otuz metrekare kafe iki, dört bin beş yüz metrekare zemin altı kapalı spor salonu, alt ve üst geçit, peyzaj, oturma ve dinlenme alanları. Mevcut zeytinlik alanında yapılması düşünülen park, ortasından geçen Adnan Menderes Bulvarı dolayısıyla ikiye bölünmekte ve iki yaka birbiriyle etkileşime geçememektedir. Tasarımın öncelikli kriteri, iki alan arasındaki etkileşimi sağlamak üzerine olmuştur. Zemin üstünden ve altından geçiş olanağı sağlayacak birbirine kenetlenmiş tek parça geçit, sosyal bir takım eklentilerle de hissedilir bir etkileşime olanak sağlamıştır. Bu anlamda üst geçidin başlayıp karşı yakada yükseldiği noktada seyir ve dinlenme alanı tasarlanmış, alt geçidin çeperinde de kapalı bir spor salonu düşünülmüştür. Zeytinlikteki ağaçlar korunacak olup, peyzaj alanları farklı tür ağaçlarla da zenginleştirilecektir. Parkın her iki kısmı da sosyal gereksinimleri karşılayacak nitelikte tasarlanmıştır.